Şanlıurfa'da alkollü olduğu öğrenilen bir şahıs adeta ortalığı birbirine kattı. Bir restoranı dağıtan şahıs iş yerinde bulunan kişiler tarafından etkisiz hale getirilerek polis ekiplerine teslim edildi.
Olay gece geç saatlerde Haliliye ilçesine bağlı Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan Ahmet Bahçıvan İş Merkezi önünde meydana geldi. İddiaya göre Atatürk Bulvarı üzerinde bir restorana gelen alkollü bir şahıs restoran sahibiyle tartışmaya başladı. Alkollü olması nedeniyle restoran sahibinin uyardığı şahıs taşkınlık yapmaya başladı. Restoran önündeki mangala tekme atarak yere düşüren şahıs ardından eline geçirdiği taş ve sopayla iş yerindeki bulunan kişilere fırlattı. Vatandaşın elinden kurtulan şahıs tekrardan restoranda bulunan diğer şahısların üzerine yürümeye başladı. Sinirlerine hakim olamayan restorandakiler tek yumrukla yere serdiği şahıs tekme ve tokat yumruklarla dövmeye başladı. Vatandaşların araya girmesiyle taraflar ayrılırken durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri kavgaya müdahale ederek tarafları ayırdı. Ortalığın bir anda karıştığı kavgada polis ekipleri yaralanan alkollü şahsı güçlükle etkisiz hale getirerek gözaltına aldı. Yaralı halde polis otosuna alınan şahıs daha sonra olay yerine çağrılan sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Tedavi altına alınan alkollü şahsın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olayla ilişkili soruşturma başlattı.